Bir şey diyeyim mi? Uçağın yakıtı bitmeye başladı ha. Aşırı yavaşladık bu arada.
Değil mi? Harbiden benim de az kaldı.
Bayağı bir yavaşladık. Yani öyle böyle değil. Oğlum bu ne kanı gibi gidiyor ya. Aha. Bir yer gördüm Yusuf Emir.
Ben daha biraz uzağım sana. Şu an göremiyorum.
Tamam sıkıntı yok. Ben şu an görüyorum. Oğlum. Aşırı iyi. Gene askeri üs falan bulduk galiba bu arada. Evet büyük ihtimalle askeri üs.
Allah Allah.
Hı hı. Büyük ihtimalle askeri üs. Aynen uçaklar uçaklar var. Ufakta ufakta inebiliriz. Hatta biraz da inmeye başlarız. Biraz daha düzgün bir arazi bulayım.
Oğlum askeri üs mü dedin sen?
Evet. Oğlum evet. Askeri üs. Güzel. Aşağıdan bir şey bana sıkıyor. Ha? Lan! Oğlum. Suya düştüm. Yusuf Emir. Ha.
Oğlum boğuldum lan, dur ha.
Benim uçak nerede bilmiyorum. Bu, bu senin uçak mı?
Oh. Tamam.
Bu senin uçak olabilir mi?
Bu benim uçak olabilir. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Oğlum. Bunlar ne?
Oğlum o yaratık mı var orada?
Bunlar saldırmıyor galiba. Bir şey diyeceğim. Bunlar ne? Aa!
Oğlum saldırıyor mu onlar?
Isıran bitki. Isırdı. Oğlum. Ya dakika bir ya.
Dione'de bu ne lan?
Oğlum hiçbir fikrim yok. O ne, girilmez tabelası mı bu?
Girilmez tabelası galiba.
Girerim, ver bakayım sen şunu. Tabelayla kafalarına. Al Hüseyin.
O ne lan? Onunla mı vuracağız?
Tabelayla vurulur bence. Bir de bir şey diyeceğim, bizim eşyalar nerede? Bize sıkan kişinin... Oğlum. Bunlar farklı. Sen bunlar farklı. Lan geliyor.
Oğlum ne? Lan bir şey geliyor.
Geliyor. Bu ne oğlum? Höş. Aa! Oğlum ağzı dört açılıyor. Yürü git.
Bu ne lan?
Oğlum.
Bu köpek de mutasyonlu köpek galiba. Bu ne oğlum?
Oğlum çok çok zor, çok zor, çok zor. Tamam. Güzel. Bir şey diyeceğim, benim acayip canım gitti.
Benim de gitti. Ben acıktım bir de.
Oğlum bir şey diyeceğim, bizim buradan acilen bir, bir yemek falan bir şey bulmamız lazım. O ne lan?
Bence de.
O ne oğlum? Oğlum buradakiler niye farklı? Bölge değiştirince parazit de mi değişiyor?
Oğlum nereye gel nereye geldik ya?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Güzel. Güzel. Aha. Tamam. Hüseyin şu uç kargo uçağına git. Kargo uçağına git, arkandayım. Gel tepesinden girelim gel.
Oğlum direkt burada kapısı var.
Ha yaratıklar var ya, o yüzden ben çok bulaşmak istemedim. Yemek falan var mı?
Balta var. Balta alırım.
Yemek yok mu ya? Bize yemek lazım. Çok kötü durumdayım şu an. Hmm, burası boş. Yemek bulamadın mı? Yapma ya.
Bulamadım. Yok, hiçbir şey yok burada.
Şaka yapıyorsun değil mi? Anam. Hiç iyi olmadı bu. Bir, bir şey diyeceğim.
Üst katı var.
Bu sesler ne? Silah olarak çakmak kullanabiliriz çok zor durumda kalırsak.
Yani burada da üst katta da bir şey yok. Zaten üst kat gibi değil burası.
Oğlum. Aa, motor bozuk.
Ne ki bu böyle? Motor bozuk. Her şey bozuk hocam burada. Sadece motor değil yani.
Bir şey diyeceğim. Nereye gireceğiz? Neyde karar kılıyoruz?
Bilmiyorum. Bence burada bir geceyi geçirelim. Ne yapacağız oğlum başka?
Gün... Tavşan var. Dur iki dakika tavşan alayım gülüm, bir dakika bekle.
Tavşanı mı alıp geliyorsun?
Beni gördü mü o? O ne lan? Oğlum. İndirsene şunu.
Oğlum bunda niye Amogus kafası var? Çürük eti yerim.
Sorgulama.
Sorgulama. Bekle. Gel bakalım. Oğlum bu ne ya?
Dayı ben sizi görmek istemiyorum ya bu kadar bu kadar.
Zombisi de çıkmaya başladı ha buranın. Oğlum bu ne? Hasar yemiyor bu.
Eyvah eyvah.
Tamam. Öldürdüm. Yok. Ee, bir şey diyeceğim, burada sıkıştık. Bir şekilde çık. Arkadan çıkalım ya buradan Hüseyin Emir. Gel. Buradan gel. Bir yer bulmamız. Dur şu sağdaki yere giriyorum.
Sağdaki yere niye giriyorsun? Orada kapı mı var ya?
Tamam. Arkandan bir şey geliyor, arkandan bir şey geliyor. Oğlum tamam.
Sen mi niye yaktın oğlum bir anda öyle altıma koymaya çalışıyorsun?
Tamam. Bekle. Tamam güzel. Havai fişek var. İstiyorsan alırsın.
Ne yapalım? Ne yapayım havai fişeği ya? Açım.
Oğlum acilen yemek bulmamız lazım.
Allah Allah.
Hadi. Burada bir şey var mı? Bu sandık. Kızıl.
Oğlum oh. Al şu, al şunu. Oh.
Oo.
Uy, sandık son anda, son anda sandık.
Bereketi bol çıkmış.
Kim unuttu la bu?
Bereketi bol.
Hangi enayi unuttu bunu?
Ya biz her seferinde böyle bir yere gittikçe eşyalarımızı yenileyecek miyiz ya? Ha?
Evet.
Yani hiç arkanda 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 arkanda. Arkanda. Oğlum bir tane vursan ölecek harbiden.
Ya arkamdaysa vur yani işte yani. Arkamdaysa vur.
Silahımın mermisi kalmadı. Bende sekiz mermi vardı. Arkanda bir şey geliyor Hüseyin Emir.
Lan bu ne?
Oğlum çok garip burası ya.
Oğlum öleceğim. Bu ne lan?
Alıştığımız parazitler hiç benzemiyor bunlar bu arada.
Hiç benzemiyor harbiden.
Hadi hadi bir kez daha.
Çok sıkıntı bunlar.
Tamam öldürdüm. Tavuk da mı saldırıyor be? O kadar da değildir herhalde.
Demek ki tavuk da saldırıyor. Yok tavuk saldırmıyordu. Onun üzerinde şey vardı. Ee, mini zombi vardı.
Şurada tam tavuğu da indir. Bir şey diyeceğim, şu binaya girebiliriz belki. Buralar biraz dandirik gibi hissettirmeye başladı bana. Şu binaya girelim, hiç olmazsa kapalı bir alanda dışarıda her yerden bir şey çıkıyor.
Tamam.
Şunu öldüreyim. Ölür müsün?
Lan bunlar ne? Komando askeri zombiler çıktı.
Ne? Ya şaka mısın sen ya? Yusuf içeri gir, direkt kapıyı kapat. Gel. İçeri giriyoruz, direkt kapıyı kapatıyoruz. Girdin kapadın. Tamamdır. Oo zırh.
Lan,
Zırh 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 zırh.
lan ne zırhı? Şuraya baksana.
He, onlar görmüyor. Ne oluyor lan? O hareketler ne oğlum? Uzak dur. Hoş. Oğlum hoş lan. Bir şey diyeyim, bizim ışık falan bulmamız lazım. Depolama odası. Yusuf Emir al şunu. Mermisi yok, sadece silah var. O yüzden sekiz mermim var gibi davranacaksın. Bu odalara gir, burada bir şeyler olabilir. Bu ne? Havai fişek. Acil durumlarda bunu kullanırım. Kask var. Yakalım şurayı. Bu ne? Bura boş. Ateş yak şuraya. İçeri göremiyoruz ki hiçbir şekilde. Bu ne? Dör. Oğlum bir şey diyeceğim. Harbiden bayağı silah buldum. Hüsam al şunları da.
Yani bayağı çıkıyor da.
Al al. İki silah. Yani mermi yerine silah değiştireceğiz bu arada. O belli oldu. Oğlum mermi yok, silah var. Şaka gibi ya. Bu ne biçim?
Ne yapacağım bu kadar silah ya?
Bir şey değil mi? Dışarısı ana baba günü olma.
Parazit salgın dedik, zombiler çıkmaya başladı ha. Oo, çok.
Chest kilitli la açamıyorum.
Sandık kilitli mi? Kır. Kıralım. Aha. Ne çıktı içinden? El bombası. Barut. Volkrin'in anahtarı diye bir şey çıktı. Oğlum durum hiç hoş değil ama yani. Böyle olursa biz ayva yeriz. O ne lan? Sen içeri nasıl girdin? Açık kapı yok değil mi? Kapatalım varsa. Hüseyin buraya blok lazım. Tamam.
Bende de yok. Ne oğlum bu ne? Kaç tane mermi bir silah var?
Askerideyiz. Silah var, şey yok. Mermi yok. Bu ne saçmalık ya. Burada yemek, pasta buldum. Pasta buldum, güzel.
Tamam güzel.
Ayak sesi duyuyorum bu arada. Sen hallet. Buradan sonra çıkmamız gerekebilir bu arada. Bakayım.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen sakin ol bakayım.
Üst kata çıkıyorum.
Çık.
Üst katta da varlar. Bu ateşi biz mi yaktık acaba? Bu alt kattan gelen ateş mi?
Bu büyük ihtimal alt kattan geliyor bu ateş.
Tamam. Mermi bitti. Silah değiştirdim. Tamam. Şunları indirelim. Tamam, öldü.
Tamam.
Tamam. Odalara bakalım. Burası neresi? Ne bu? Haritayı buldum galiba. Olympus.
Haritayı buldun da o ne işimize yarayacak?
Olympus şehri ilk hedef okul, polis istasyonu, kilise. İkinci hedef laboratuvar. Al işte. Aynen bak, takımları bölmüşler. Alfa Bravo takımını okula, Charlie takımını polis istasyonuna, Delta'yı kiliseye. Foxtrot takımını da bilim şeyine yollamışlar, laboratuvarına.
Ya ne anlatıyorsun ya?
Oğlum burada da bir şeyler dönüyor diye anlatıyorum. Geldik baksana, direkt takımlara ayırmışlar herkesi. Aha yatakhane. Eee şun eşofman giyeyim şimdilik. Tamam güzel. A odasında ne var? Bakayım. Silah var. Medkit. Ne bu? Hop. İçinden ne çıktı? Epinefrin. Tamam ben bunu bir içeyim, birazcık başım ağrıyordu. Ver. Şimdi şunlara bakalım. Bunlar boş. Buraya bakıyorum. Hala ses geliyor bu arada.
Gelir ama normal.
Bir şey yürüyor. Yürüme sesi duyuyorum. Bir dakika, koridorlara bakıyorum ben. Tam burası temiz. Burası yanıyor hala. Mermi buldum. Harbi diyorum, mermi buldum bu arada. Bir şey, bu silahların mermilerini sökemez miyiz ya? Hı? Yok.
Sökemeyiz işte, ben o- do- olunca atıyorum. Bitiyor atıyorum. Sen de öyle yap.
Tamam ben artık mermim var. Şu silahı attım. Boşalan silahları atıyorum.
Hangi silah attın oğlum?
Boşalan silahları atıyorum.
Ha tamam. Oğlum oraya doluları... Neyse şu dolu, şu dolu, şu dolu, tamam.
Şunları at.
Bende de öyle işte. Boş olanları atacağım şimdi.
E, sen şunları giy istiyorsan. Al. Ekstra koruma sağlıyorlar.
Bunu iste oğlum istemiyorum. Ben zaten bunlar var ki. Görmüyor musun?
E, göğüslüğü de giyince ekstra koruma sağlıyor.
İstemiyorum.
Tamam burası da boş. Mistrinier. Değişik bir kılıç ismi. Tamam. Burada bir şey... En üst katı kaldı buranın bir tek. Oraya da çıkmamıza gerek var mı? Bir yerden şuradan çıkılıyordu galiba. Dur bakayım.
Yok bence ya çıkmamıza. Dur ben şu envanteri bir halledeyim. Böyle garip dur şu an.
Buradan çıkılıyor bu arada. Aynen. Buradan çıkılıyor ama bloğum yok. Dur bakayım, baltam vardı aynen. Gel bakayım Star the Hammer'cığım. Şunları al. İşte buradan bir çıkalım bakalım yukarı neler varmış.
Sen yukarı bak.
Tamam ben çatıdayım. Bir şey... Aa bir dakika.
Ne oldu?
Şurada bir şey var. Mavi bir blok var. İlk defa gördüm ondan.
Nerede?
Dur gösteririm. Ee, bu arada üst kata gelmen güzel olabilir. Burada farklı bir yer buldum. A T C Tower.
Benim kazmam yok, bloğum da yok. Harika.
Ee, dur gerek kalmayabilir. Ben hemen şimdi buradakileri toplayıp geleceğim.
Aşağı düştüm. Ben yukarı çıkamıyorum, yok.
Tamam tamam. Ha, binanın içinden çıkılıyormuş zaten bu arada. Bak buradan Hüseyin. İkinci kata gel. İkinci kattayım ben.
Tamam, ben de ikinci kattayım.
Tamam, ikinci katta geldiğimiz yere gel. İlk başta yanıyordu ya, gel. Buradan çıkılıyor. Buradan çıkalım. Şimdi bakalım burada neler var. Burada birisi yani bildiğin şey. Ee, Plane of Runaway. Şu an butonlara basıyorum. Umarım roket moket ateşlemem. Oğlum bir şey diyeceğim. Burası baya baya. Oğlum asker bile müdahale edemediyse buna biz nasıl yaşayacağız? O da bir muallak ama.
Aa, ne bileyim.
Detonation. Grenade. Ver. El bombası her zaman işe yarar. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şu mavi yeri.
Nasıl yapabiliriz?
Bak şurada bir mavi yer var. Bak gel, görecek misin bakayım. Gel bakayım. Bak. Şurası. Gör.
E
Oradan aşağı iniliyor. Yolu temizleyelim. Oranın içine girelim. Ya da giriliyor mu girilmiyor mu neyse artık oraya bir bakalım. Ama bir dakika, sakin inmemiz lazım bir dakika.
oraya mı gidek?
Evet, aşağıda dört tane zombi var. Bir dakika, el bombası atıyorum. Tamam. Abi bağışıklık mı kazanmış bunlar zamanla? Çok mermi harcar onlar. Zu Tamam, indirdin, güzel.
Ya ne yapayım, harcadınız.
Tamam. Hadi öyle artık, tamam. Gel şurada aşağı. Aracı üstüne atlarız.
Şu an okey hop.
Hadi şurası. Dikkat et, yol üstünde farklı bir şey var. Şuradan gidelim. Öyle artık, tamam. Burası. Dikkatli ol. Neye vurdun sen?
Ama bunlar insanmış lan. Ben onu zombi sandım, ona vurdum.
Oğlum. Aa! Oğlum yaşayan insan var.
İşte insanlar burada yaşıyormuş oğlum. Ben saldırdım ama özür dilerim.
Oğlum. Bunlar kendi düzenini mi kurum? Aa evet. Ama bir şey diyeceğim, üst katı delik. Burası yakında çöker, ben söyleyeyim.
Çöker zaten.
Abim.
Ama demir ama demir golem var. Koruyor bunları.
O da doğru. Yani bir yere kadar koruyabilir.
Öyle düşün.
Oha Yus Yusuf Emir.
Evet işte öyle düşün. Heh.
Buraya baksana. Bu ne oğlum? Askeriyenin altında.
Oğlum bu ne la?
Şunu.
Acaba bunlar buraya kullanıyor mu?
Gel gel. Burada inme yeri var. Oğlum bu ne? Buraya hiçbir şey olmamış. Buraya inememişler bile harbiden. Baksana sapasağlam burası. Ay şu sağda bayrak var, dur. Kesin orada bir şey var. Patrol boot. Ya başlarım patrol boot'una. Kır şunu. Nerede baltam? Ver şunu.
Hiçbir şey yok ya.
Dur bekle, bir yer buldum ben. Patrol boot. Bu san... Gene silah bul. Oğlum full silah buluyorum ya.
Ne güzel işte oğlum.
Oğlum silah buluyorum da mermi bulsam daha rahat. Hani içindeki mermileri de sökemiyorum.
E yapacak bir şey yok oğlum. Silahı da ağlama ya.
Dur bakalım. Buradan benim oraya çıkmam lazım bir şekilde geri, dur. Bloğum da yok ki arkadaş. Neyle çıkacağım ben oraya?
Çıkarsın.
Bu ne ya? Ne garip şeyiniz var. Ee, Yusuf Emir, çitleri bana atsana. Kırıyorum bak. Ver şunları bana. Yukarı çıkayım. Tamam. Hadi. Tamam. Buradan mı? Aa, buradan giriş mi varmış zaten? Dur bakayım.
Oradan galiba giriş var.
Dur bakalım. Tamam. Araştırmamız gereken bir şey kaldı mı burada? Eksik bir şey var mı?
Bence burada hiçbir şey yok.
Ben son bir kez daha bir bakacağım. Bir ucundan bakmam lazım. İçime hiç sinmiyor. Çok büyük alan, çok boşladık. Hazır mermimiz de var ama çok fazla yaratık da var ya.
Ya çok mermimiz yok yani. Öyle abartı abartı şey yapma da.
Gel gel gidelim. Oo. Oğlum. Çıkış da ana baba günü. Abi. Tabii ki de bozuk olacak çıkış. Dur. Ver şunu. Bunda çıkabilir miyiz?
Zaten çıkış bozuk olmasa bunlar çıkardı yani mantıken.
Gel. Açılmıyor. Aynen zaten yetki. Hüseyin geliyorlar. Tamam. Hüseyin üç mermi. Oğlum. üç mermiye bir kişi gidiyor. Tamam. Yolu temizle. Burada kapı var. Gel gel buradan buradan. Oğlum ağzını açma yayan gibi. Tamam gel. Buradan gidelim. Burada ne var? Hayır hayır hayır. Tamam. Burada bir şey ne bu? Alarm buton aktif. O ne be? Bu ne oğlum, biz nereye geldik?
Ne bileyim.
Askerinin giriş, son giriş kısmı. Hop ne oluyor? Tamam. Şimdi bakalım. Şuraya gidiyorum.
Yosun var burada sürekli. Başka hiçbir şey yok.
Depo buldum. Ne var burada? Sis bombası var. Flash bombası var. Sis bombası. Şalter buldum. Bir işime yarayabilir belki. Tamam. Bu ne? Oğlum şalterlerin yarısı çalışmıyor bu arada buradaki ha. Bakayım. Burada bir şey var mı? Meşale. Meşale alacağım bu arada. Lazım oluyor sonra. Işıklandırmak için. Gel.
Oğlum bu kılıç neymiş? Bunu tutunca öldü karakter.
Bu ne be? Oo, bir şey diyeyim mi senin? Oğlum.
Hayatta kullanmam onu.
Kaldır. Aa, komutan Sky'ın kılıcıymış. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Gücüm yok.
Bu ne kadar büyük bir şeymiş la, komutanmış. Bu ne oğlum, taşınmıyor kılıç.
İşte taşınmıyor.
Koydum buraya. Burada bir şey var mı?
Yok, oraya baktım.
Tamam, gel inelim. Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim adada o zaman ilk başımızda gelenler parazitin artık ilerlemiş aşaması. Hani çünkü bak burada zombiler var, bak dikkatini çekerim. Dümdüz zombi bunlar. Bazıları zombi.
Çok düşünmek istemiyorum.
Tamam indirin onu. Süper. Şuradan. Tamam öldü. Süper. Tamam. Bura bana fazla tanıdık bu arada. Allah Allah. Buraya daha önce geldim mi acaba ben diyeceğim. Benim hiç vizem de yok. Yurt dışına da gitmedim. Ama fazla tanıdık geldi. İnternetten izlediğim şeylerden olabilir bu arada belki. Demir parçaları. Millet bunu mermi niye kullanıyor burada ya? Gariplerime bak. Ada.
Neyse bir şey yok burada hocam.
Gel bakalım. Bir şey diyeceğim. Gece olmadan kalacak bir yer bulmamız lazım.
Herhangi bir ev buluruz ya. Çok sorun değil bence.
Olur. Bir dakika ya, ben kılıçla dalacağım ya. Oğlum. Yürü git lan. İki kişiyiz, döveriz. Bu ne? İletişim kulesi. Oradan iniliyor mu? Ben olsam inmezdim. Ne var orada?
Çık. Tünel var.
Bakayım. Oo, burası apayrı bir dünya. Ye tavşana ya.
Va bence de apayrı bir dünya. O yüzden çık yani.
Bir şey diyeceğim. Bizim harbiden güvenli bir yer bulmamız lazım. Burada böyle... Bakayım burada bir şey var mı? Yok. Buralar çok kötü ya. Yaşanacak gibi değil. Ya her an bir yerden birisi çıkıp dalabilir çünkü.
Evet. İşte o yüzden gerek yok.
Gel dışarı. Aa, şehre çıkıyoruz galiba. Askeri bitti burada. Bakayım burası ne? Tamam, şehre geldik. Gel gel. Hüseyin neredesin oğlum? Hah, gel. Şimdi burada yerleşecek bir yere çöküyoruz. Gecemizi orada geçiyoruz. Polis barikatları bak önceden de uyar.
Buraya çökebiliriz bence Hüseyin Emir. Buna. Ben iki dakika odun toplayayım.
Tamam gel.
iki dakika odun topluyorum. Açık yerleri bununla kapatırız. Gece olduğu zaman da fıyarız, hiç sıkıntı değil. Işıklandırması da bende. Meşalem var biraz da olsa. Şimdi zombilerin girebileceği yerler var mı? Önce ona bir bakalım. Bura nere oğlum? Biz nereye geldik ya? Şimdi buradan çatıdan giremez. Çatıyı geçiyorum ben ama. Sen çatıya nasıl çıktın?
Üst katı var ya oğlum, üst kattan çıktım.
Çıkış nerede oranın?
Oğlum evin içinde işte.
Ben bulamıyorum onu.
La şurada ya, görmüyor musun?
Nerede oğlum?
Oğlum salak mısın? Gel buraya.
Ha oradan. Tamam. Şimdi dur. Şunları bir kapatalım.
Ya buradan gelebilecekleri bir yer yok. Ben sana söyleyeyim. Şu altları kapasan yine ne olur ne olmaz.
Ya ben delikleri kapatıyorum. Hiç risk atamam ya. Tamam. Tamam. Evin içini de aydınlatsak iyi olabilir bu. Gece oluyor bu arada, aydınlatalım.
Sen aydınlat bence de.
Buraya bir meşale. Buraya bir meşale. Şuraya bir meşale. Tamam, buradan şu kapıyı kapatayım ben. Bu kapı kullanılmaz. Tuvaleti de salona yapsın birimiz artık. Ne yapayım, o beni ilgilendirmiyor.
Oha.
Tamam, burayı da kapattım. Buradan girebilirim. Burayı da kullanacağımız bir alan yok. Kapat. Tamam. Şu an girilebilecek şu kapının önünde bir blok. Bir dakika, şu bloğu da koyayım bir dakika. Şunu da ver. Geceyi sağlam geçirmek lazım. Tamam. Ya buradan girse de çıkamaz. Tamam, burası güzel. Kapattım. Işıklandırmalar tamam. Ee, hiç lamba mamba bir şeyin var mı?
Tamam, gece buradayız. Lamba mamba hiçbir şey yok.
Harbi mi diyorsun? Aha.
Yok oğlum tamam işte ya.
Çıkmaya başladılar galiba, ses duydum. Çıkmaya başlıyorlar bu arada, ses duydum.
Tabii başlarlar. Ama neyse bu biz burada bu akşamı geçiririz böyle çok rahat.
Bu akşam sıkıntı olmaz ya. Aynen. Sabaha bekleyelim o zaman Hüseyin mi? Nöbet tutalım sıra sıra. Hadi bakalım. İlk sende. Ben şu çatıda yatıyorum. Durum ne?
Hiç iyi değil.
Oo. Oğlum. Ya bir şey diyeceğim.
Bunları indiremeyiz.
Biz niye bir yerde uyuduğumuz zaman her seferinde sabah bu kadar baskın oluyor ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama burada yaşayamayız. Ben sana öyle söyleyeyim.
Oğlum nereden kaçacağız? Ya gene, gene aynı taktik, gel buraya.
Bilmiyorum.
Neredesin? Ağaçların üstünden yürü. Yürü şuradan. Bu içi temiz. Atla şuraya.